Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok önemli bir konuğum var. Sizler için önemli taktikleri alacağım. Kendisine sorular soracağım. Ben kısaca kendimi tanıtayım. Sonra sözü Süleyman'a bırakacağım. Ben 93 puan aldım, atandım ve şimdi de sizlerin hayallerine ulaşması için videolar hazırlıyorum. Haydi gelin kanalıma abone olun. Bu yıl sınava birlikte hazırlanalım ve konuğumuzun şerefine bir beğeni butonuna basın ve videomuza geçelim. Ben kanalımıza gelen konuklarımız çok mütevazı olduğu için daha önce bir Alican geldi, Esef geldi, videolarını yukarı bırakacağım. Şimdi de Süleyman geldi. Süleyman hem benim can, can dostum, hem benim devrem, hem de benim iş arkadaşım. Kendisini tanıtırken bazen zorlanıyorum çünkü hem yazar, hem ressam, hem de tam bir ÖSYM canavarı. KPSS'den 94 puan aldı. Yetmedi, DGS'den derece yaptı. Yetmedi, en son ALES'ten 90 puan aldı. En son ÖSYM okullara Süleyman'ın resmini astı. Bu kişi artık sınavlara ve okullara giremez diye ÖSYM'nin yasaklılar listesinde. Kendisinden bugün KPSS'nin şifrelerini alacağız. Ben sözü Süleyman'a bırakayım. Ardından kitabını ve çizdiği resimleri de sizlere tanıtalım. Menajerinden zorla randevu alabildim değerli dostlarım. Vaktimiz çok kıymetli. Sözü Süleyman'a bırakıyorum.
Evet. Merhaba, ben Süleyman. 23 yaşındayım. Ankara'nın en genç paramediklerinden ilk 10'a girerim falan diyormuşum. Cidden öyleyim ama.
Ankara'daki o yaş,
Evet, en böyle hala yeni birileri falan geliyor. Diyorum kaçlısınız? 99, 98 falan diyor. 2000'ler zor bulunuyor diyorum. Menajerimden, Burcu Hanım'dan biraz zor izin aldık. Planlarımızı o ayarlıyor diyormuşum. Öyle bugün sizlere faydalı bilgiler vermeye çalışacağım. Sincan bölgesinde çalışıyorum. Esef'le aynı bölgede çalışıyoruz. <laughs> Ama hiç birbirimizi göremiyoruz diyormuşum.
bölge düşmanları,
Bölge düşmanları, Tellioğulları mı denir?
Tellioğulları, Seferoğulları durumu var orada bir.
Ama o kadar yakın değiliz. Uzak biraz istasyonlarımız. Öyle bugün Furkan'ın koordinatörlüğünde size elimden geldiğince bilgi vermeye çalışacağım tüyolarımı.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Ben notlarımla geldim değerli dostlarım. Notlarımı sizlere göstereceğim. Sorularımız var Süleyman'a yönelteceğimiz ve Süleyman'ın netleri var. Süleyman'ın sınavla ilgili durumunu anlatmadan önce çizdiği resimlere bir göz atalım istiyorum. Yanında mı getirdin dedin.
Evet, getirdim. Aslında çok uzun şey yapamıyorum yani, çok uzun sürdüğü için çok çizim çıkartamıyorum.
Çok harika.
Bunlar bir iki yıl öncesinin çizimleri. Kara kalem.
Bayağı da parlak ve güzel çıkıyor.
Bence gayet güzel çizmişsin Süleyman. Eline emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum.
Sizlerin de resmini çizsin istiyorsa Instagram'dan ulaşın Süleyman'a.
Yok yok, hiç şey <laughs> sipariş almıyorum falan.
Ve bir de Süleyman'ın kitabıyla bugün beraberiz. Kendisi bir yazar, bir kitap yazdı. Henüz yayın eviyle bir sözleşme içerisindeyiz. İnşallah basımı olursa bizim Instagram hesabımız aracılığıyla da tanıtırız kitabını.
Evet, daha düzenlemesi gereken noktalar var.
Şöyle bir göz attım değerli dostlarım. Gerçekten çok kaliteli bir eser. Şimdiden bile daha Süleyman Vargeloğlu imzası taşıyor. O zaman hızlıca KPSS sorularımıza geçelim ve videomuza hız kazandıralım.
Teşekkür ediyorum. Geçelim. Tamam. Furkan da çok perfect bir insan.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Gelen konuklarımız özellikle Esef, Alican gerçekten çok mütevazi. Değerli dostlarım, öncelikle Süleyman'ın netlerinden başlayalım. Süleyman genel yetenek kısmında 50 doğru, 4 yanlışı var. Toplam 49 neti var. Genel kültür kısmında 51 doğru, 5 yanlış. Genel kültürü bir böyle tam fullemeye yakın, her iki tarafta fullemeye yakın olmuş.
Evet.
Gerçekten ki zaten yaptığı sıralama derece çok iyi. 223. olmuş o yıl 900 bin kişi arasından Türkiye geneli. Ben kendisini tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
94.2 puanı var. Şimdi kendisine sorular sorup bu güzel puanları nasıl aldı, nasıl bir ÖSYM canavarı oldu şifreleri öğreneceğiz değerli dostlarım. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi, hocam çalışmalara ne zaman başlayalım? Süleyman, sen çalışmalara ne zaman başladın? Toplam kaç ay çalıştın? Ne kadar vaktini aldı? Kısaca bize bir özetleyebilir misin?
Bir 8 ay falan oldu KPSS'den ama ben çalışmaya başlamadım. Ben çalışmaya mecbur kaldım gibi bir durum oldu. Çünkü pandemi girdi. Sokağa çıkma yasağına takıldım 20 yaşından altında olduğum için. Yani sokağa çıkamıyorum. Okula gidemiyorum. Önümde bekleyen bir sınav var. Dedim bir yandan başlayayım. Öylelikle Ekim'de falan oldu sınav. Nisan'da falan başlamıştım. Mart, Nisan gibi başladım.
Tam kapanmaların yeni geldiği zaman 2020 yılında.
Evet, işte kapanma geldi. Şimdi üniversite döneminde hani ikinci döneme geçtiğimizde başlamıştım biraz ama ister istemez okula git gel, yorgun falan, okul dersleri falan, hani tam verimli bir şekilde çalışma olmuyor. Ama o pandemiye giri girmez hani pandemi evet zor bir süreçti. O dönemde de çalıştık ama hani pandeminin ders çalışmama bir katkısı oldu elbette. Sonuçta evden çıkamıyorum. Bunu bu şekilde fırsata dönüştürdüm bir yerde.
Bir pozitif.
Bir pozitif artı bir yanı oldu.
Peki değerli dostlarımız ne zaman çalışmalara başlasın? Ben genelde şunu öneriyorum.
Hı hı.
Sef'le çektiğimiz videoda da bahsettim. Şu video bittikten sonra hemen çalışmalara başlayın diyorum.
Evet, şu an başlayın diyoruz. Başlayın. Videoyu kapatın başlayın diyormuşum.
Videoyu kapı orada durdurun ve başlayın.
<laughs> Hemen şu an başlayın diyormuşum. Bir yıldan önce başlanmasın ya.
Hı hı.
Çünkü gerçekten zor bir süreç. Hani gerçekten o kafanı, yani beynini, her şeyini verdiğin bir süreç olduğu için bir yıldan fazlası bence yani bir yılda da yetişebilecek konular aslında. Tabii mesela matematiğin iyidir.
Hı hı.
Daha az sürede de başlayabilirsin.
Hı hı.
Bu 7 ay, 6 aya kadar bile düşebilir. Mesela tarihte geriysen bence tarih asıl sınavda bence en önemli noktalardan, en önemli derslerden birisi tarih.
Hı hı.
O yüzden onu böyle birkaç ay önceden başlayabilirsin. Aslında derslerle olan ilgi ve alakana göre de bu durum değişebiliyor bence. Hani hepsine bir yatkınlığın varsa o başlama süre zarfı biraz daha kısa olabilir.
Kısalabilir.
Ama tabii ki de sıfırdan başlayacaksa bir yıl ideal bir süre.
Ve şu an tam yaklaşık 12-13 ay gibi bir zaman var ki ön lisans için.
Şu an tam zamanı. Evet,
Yine lisans ve orta öğretim bizi izleyen tüm kesimden öğrencilerimiz başlamadıysa şimdi başlamanın tam zamanı.
başlasın. Benim arkadaşım var İlayda. Ben şimdi bir yandan sürekli konuştuğumuzda başladın mı? Başla artık. Başlaman gerekiyor. Hani ona böyle şey yapıyorum. Çünkü tam zamanı.
Daha biliyorsun.
Tam zamanı.
Ben de aynı şekilde Instagram'dan gördüğüm arkadaşlarımın hikayesine yanıt veriyorum. Başladım mı? Nasıl gidiyor süreç? Herkesi bir sınava başlatmaya çalışıyoruz.
Evet, şu an tam zamanı. Soğuklarda daha iyi çalışılıyor.
Hı hı.
Sıcak olunca belki bunalıyor insanlar ama şu mevsim tam başlama zamanı diyebilirim.
İkinci sorumuzda videomuza hız kazandıralım. Süleyman, peki günlük kaç saat çalışıyordun? KPSS için bir günde kaç saatini ayırıyordun?
Hı hı. Aslında bu benim için çok değişken bir düzendi. Hani çok düzenli bir çalışma stilim yoktu.
Hı hı.
Bazı günler 1-2 saat, bazı günler 5-6 saat. Hani işte bir ortasını götürdüğüm süreç de oluyordu ama çok düzensizdi yani. Ama yine bence olması gereken günlük en az hani bir yıl için 2 saat ideal ama böyle 8 aydan bir az zamanda çalışıyorsan 3 saat.
Minimum günlük.
6 ayda çalışmayı düşünüyorsan 4 saat.
Hı hı.
Yani süre kısaldıkça çalışılan günlük doz da daha fazla olmalı.
Süleyman, benim en çok sormak istediğim soru, Süleyman'da merak ettiğim soru, bir rutin içinde çalışıyor muydu? Bir plan programı var mıydı? YouTube'da ücretsiz bir şekilde sizlere program paylaştım. Instagram hesaplarımdan derslere hangi hocalarla çalışmaları gerektiğini, konu konu nasıl ilerlemeleri gerektiğini, kaynakları yine bir kaynak için bir videoda hazırlayacağım.
Hı hı.
Bu sorularımızın hepsini Süleyman'a da yönelteceğiz. Süleyman'dan da alacağız taktikleri. Ama en çok merak ettiğim konu şu. Bir planın programın var mıydı?
Günlük ne çalışacağım belli miydi?
Ya aslında bazen yapıyordum. Bir haftalık yapıyordum bazen. Bazen 10 günlük yapıyordum. Bazen günübirlik planlar yapıyordum.
Hı hı.
Bazen Allah ne verdiyse deyip kitapları açtığım günler de çok oluyordu. Ama hani illa plan yapmak demek hani bir kağıda yazmak ya da hani bir şeyin üstünü çentiklemek değil.
Hı hı.
Mesela o gün mesela şu 3 videoyu izleyeceğim kafasındaysan ve gün sonunda o 3 videoyu izlemişsen o günkü planına uymuşsun demektir benim için.
Hı.
Hani benim biraz böyleydi. Ben daha çok şey yapıyordum. Hani plan yapmaktan ziyade o günkü yaptıklarımı tek tek böyle bir benim takvimli defterim vardı. Oraya yazıyordum.
Hı.
5 video izledim şu dersten. Şu dersten şu kadar soru çözdüm. Filan gibi ne yaptığımın çetelesini tutuyordum aslında.
Çok iyi.
Hani bir sonraki haftaya geçtiğimde bir önceki haftada mesela totalde 400 soru mu çözmüşüm? Bir sonraki haftada hani bu hafta biraz daha fazla arttırmalıyım dozunu.
Hı hı.
Çünkü sınava giderek yaklaşıyoruz. Hani bir önceki haftadan biraz daha farklı ve üstün olmalı çalışmam diyerekten hani geçmişte ne yaptıklarımı görüyordum. O hala duruyor evde. Atmaya kıyamadım. Kaldırmaya da kıyamadım. Öyle köşede duruyor.
Keşke o takvimi de getirebilseydim bak.
Keşke getirseydim.
Ben bilseydim sizler için isterdim değerli dostlarım.
Biraz evim uzak olduğu için. <laughs>
<laughs> Süleyman'ı arabayla aldıramadık. Maalesef biraz onun kırgınlığı var üstünde.
Burada suç menajerimizde.
Menajerimizi videonun altına bekliyoruz.
Tamam. Borci.
Kendisine bir ceza verelim.
Evet. Bize bir gün ice chocolate cookie latte ısmarlasın.
Kendi de yapabilir. Yapmayı seviyor öyle şeyleri.
Yapabilir. Evet evet, öyle şeyleri seviyor.
Süleyman'ın özellikle anladığım şey şu. SF de geldiğinde ondan da sorduğumuzda aldığım yanıt şuydu.
Hı hı.
Genelde belli bir puanın üstüne çıkan arkadaşlarıma bakıyorum. Hep bir plan program var. Yani bir gün boş geçmiyor. Kafasına göre takıldığı günler de çok oluyordu diyor Süleyman. Özellikle sıkılmalar olabiliyor ara ara.
Evet.
Motivasyon düşüşleri olabiliyor. Dalgalı bir süreç sonuçta.
Hı hı.
Benim de en çok savunduğum bir plan program. Hiçbir planınız olmasa bile bir planınız olsun diye düşünüyorum ben kesinlikle.
Evet. Mottomuz bu olsun.
Bir plan bulamıyorsanız bile hemen Instagram hesaplarımdan bana ulaşın. Sizler için ücretsiz plan paylaştığımız YouTube video linkimi göndereyim veyahut da bir plan hazırlayalım sizler için de. Sizlerin bana en çok sorduğu değerli dostlarım, hocam matematiği bir türlü oturtamıyorum.
Hı hı.
Kimi öğrencilerim hocam tarihi unutuyorum. Genel kültür kısmında unutkanlıklar yaşıyorum. Bir de Süleyman'a soralım. 94 puan alırken ders ders nasıl çalıştın? Mesela Türkçeden başlayarak sorsam, Türkçe için nasıl ilerlettin? Hangi hocayı dinledin?
Hı.
YouTube'daki derslerden hazırlandın mı? Ve en önemli soru, bir dershaneye gittin mi?
Zaten pandemi vardı. <laughs> Ben evet, zaten her yer kapalıydı.
20 yaş altı olup dışarı çıkamama.
YouTube dershanesini kullandım.
Çok güzel.
Evet, orası da istediğin hocayı seçebiliyorsun. Bunu anlatışını beğenmedim deyip diğerine geçebiliyorsun. O yüzden YouTube dershanesini kullandım.
Hı hı.
Ben ilk başladığım dersten anlatmaya başlayayım mı?
Olur tabii ki.
Ben ilk tarihten başladım. Çünkü gözüm en çok tarihten korkuyordu. Hani gerçekten çok korkutucu bir ders. Yani sizler belki daha yeni başlayacaksınız. O zamanlarki duygu ve düşüncelerimi hatırlıyorum. Gerçekten hani böyle bazı insanlar diyor ki hani onu sona bırak. Sonra halledersin falan. Bende o yoktu. Ben mesela korktuğum ders tarih mi? İlk onu bir halletmeye başlayıp bir hani böyle içimi rahatlatmaya başlayayım ki çünkü aklımda mesela diğer bir atıyorum vatandaşlıktan başladım diyelim.
İçimi rahatlatıp.
Daha kolay ve daha az sorulu bir ders.
Hı hı.
Ona çalışırken aklımda hep tarih olacaktı. Çünkü zor bir ders, uzun bir ders. O yüzden ilk tarihten başladım.
Çok iyi. Hangi hocayı izledin?
Tabii ki de Ramazan Yetkin. Gerçekten böyle bir akrabam gibi hissediyordum o dönem ya. Gerçekten.
Hoca çok cana yakın ve bizden biri gibi.
Çok cana yakın ve gerçekten hani anlıyorsun söylediğini, anlattıklarını anlıyorsun, onun anladığı gibi anlıyorsun.
Hı hı.
Hani normal tek başına çalışmış olsan sadece yazılanı idrak edersin ama o yani olaylarla anlatıyor, örneklerle anlatıyor, işte videosundaki öğrencilerden bahsediyor falan.
Hı hı.
Gerçekten tam bir sınıf ortamı gibi olmuş oluyor.
Hem eğlenceli.
Tarihten ben biraz görsel hafızam kuvvetli olduğu için ben yazarak çalıştım.
Hı hı.
Yazarak çalışmakta şu yönde avantajı oldu. Mesela soru çözüyorum veya deneme yapıyorum. Bir soru çıktı karşıma. Yazdığım yazıdan hani böyle atıyorum o not şeklinde yazmıştır. Ben de renkli kalemler falan kullanmayı seviyorum.
Hı hı.
Hani yazdığım yerden hatırlıyorum.
Görsel olarak zihnine geliyor.
Görsel olarak zihnime geliyor yani. Mesela o an orada ne yazdığımı hatırlamasam bile nereye yazdığımı, o sayfa düzenlerimi falan hatırlıyorum. Hani öyle çok aman aman bir sayfa düzenim yok. Normal defter A4 kağıdı boyutundaki defter ama yazdığım yerden aklımda kalıyordu.
Hı hı.
Kullandığım mesela atıyorum yükseliş dönemi mi? Mesela mavi kalemle yazıyordum.
Hı. Kalem farklı renkler.
Alçalış döneminde mi? Alçalış dönemi var mıydı? Alçalma dönemi. O yüzden hiç video defterine ihtiyaç duymadım. Tarihe çalışma sürecimde şu an 92 video ben tarihe baktım Ramazan Yetkin'e.
Hı hı.
Benim dinlediğim dönem 108 videoydu. Bitirdiğimde böyle sanki
Üstünden büyük büyük kalkmış gibi.
üstüme öyle büyük kalktı ki tabii sadece bitirmekle de olmuyor.
Genel tekrarla.
Genel tekrar da oluyor.
Hı hı.
Şimdi tarihin bu inkılap Devrine geçtiğimde artık bu sıkıntılı sürecin bir kısmını atlattıktan sonra, içimde böyle rahatladıktan sonra coğrafyayı devreye aldım.
Çok iyi.
Coğrafyada Bayram Meral dinledim.
Hı hı.
Çünkü o da görsel anlatıyor. Yani anlatırken haritalar sürekli bir yanda oluyor. Atıyorum bir şey mi geldi direkt haritadan açıyor, tahtadan onu anlatıyor. Yani Bayram Meral de soğuk esprileri olsa da dinledim. Gayet onu da çok sevdim.
Keyifli bir süreç.
Anlatış. Evet, gerçekten keyifli bir süreçti. İlk başta diğer hocanın adı neydi ya çok dinlenen?
Engin Eraydın.
Engin Eraydın'dan da ablam dinlemişti. Ablam da mesela Engin Eraydın'ı dinlemişti.
Hoşuna gidiyordu.
Ben ona mesela Bayram Meral'i önermiştim. Ama mesela Engin Eraydın'ı dinlemişti. Hani kişiye göre farklılık, aynen.
O Engin Eraydın'cı. Aile içi bir bölünme.
Evet, kişiye göre farklılık gösterebiliyor mesela.
Hı hı.
Hani ben Engin Eraydın'ı dinledim. Hani böyle bir dinlemeye çalıştım. Çok iyi bir hocadır, anlatıyordur. Ama benim anlama şeyim Bayram Meral'e daha yakındı.
Hı hı. Kişiye hangi hoca daha yakınsa ondan ilerleyebilir.
Tabii ki de evet, hani zaten tavsiye verilirken de hani tek bir hoca verilmiyor zaten.
Hani bir hoca da bence inat etmemek lazım. Hı hı.
2-3 hoca veriliyor. Yani herkes bir de kendisine yakın olan hocayı söylüyor ki hani sonuçta ondan daha iyi anlamıştır.
Hangi hocayla oturtabiliyorsa bu süreçte öğrencilerimiz onunla ilerleyebilirsiniz.
Evet, kesinlikle öyle.
Bir de şeyi sorayım Süleyman. Şimdi bazı öğrencilerim şeyi soruyor. Hocam bir anda kaç dersle başlayalım?
Hı hı.
Anladığım kadarıyla Süleyman ilk önce sadece tarihle başlıyor.
Evet.
Tarihi belli bir süre ilerletiyor. Yanına coğrafya ekliyor. İki ders birlikte götürüyorsun.
Aslında tarihle matematiğe başladım. Ben matematikten video dinlemedim.
Hı hı. Hı.
Matematikten hiçbir video.
Direkt sorulara geçtin.
Direkt ya o dönem şimdi bazı yayınlarda kapatıldı. Hani bazı yayıncılıklarda sonradan sıkıntılar oldu falan şey oldu. Ben şey yapmıştım. Arkadaşımın KPSS kitapları vardı arkadaşımın.
Hı hı.
Onları getirmişti bana. İhtiyaç yayıncılıktı. Tabii ki o zamanki ihtiyaç yayıncılıkla şimdiki ihtiyaç yayıncılık arasında dağlar kadar fark vardır.
Hı hı.
Çünkü ben 2000 evet kaç 2020 KPSS'sine girdik biz.
Sınava çok yakındı o zamanlar. Hı hı.
Ben 2016 ihtiyaç yayıncılığın kaynaklarından çalıştım.
Hı.
Daha sonra Çorum'da şey kaynak da çok fazla almadım. Sadece deneme aldım. Köyde şeyde Çorumluyum. 19 birlik antlaşmamız var bizim istasyonda, biliyor musun?
Çorumlular bir beğendi. <laughs>
19 birlik antlaşmamız. Ondan sonra Çorum'dan o dönem ev almıştık. Köydeki evimiz çok şeydi. En azından gidip gelmedik.
Hı hı.
Ondan sonra gittik. Tabii böyle dolaplara falan bakıyoruz. Bir açtım. Full KPSS kitapları. Taşınan kişi KPSS kitaplarını bırakmış.
Hmm.
Dedim bunlar benim.
Bir servet buldun.
Benim için o an bir servet gibiydi. Gözüm bir ışıklandı böyle. Dedim bunlar benim.
Onları aldım, eve getirdim. Oradan da çalıştığım kaynaklar vardı.
Hı hı.
Matematik şeydi, örnek soru vardı, inceliyordum. Altta soru vardı, onu çözüyordum. Ama şey, hani benim gibi video dinlemeyerek başlamak isteyenler varsa çözümlüden başlasınlar ama.
Hı hı.
Ben mesela video çözümlü mü diyeyim?
Video çözümlüler değil mi?
Hani normal soru çözümlü de ben çözdüm.
Hem çözümlü soru bankası.
Hani altında cevabı vardı.
Hı hı.
Çözümlü cevabı vardı. Hani o şekilde daha hızlı ilerleyebileceğimi düşündüm. Hani hı hı.
Ben de genelde onları öneriyorum. Çözümlü kaynakları veya video çözümünü.
Şimdi çözüm olmayan olunca da sıkıntı oluyor. Aklında kalıyor.
Çözdürecek kimse bulamıyorsun.
Evet. Öyle bir dönemde en mantıklısı o geldi. Yani matematikten de
Tarih, matematik ve coğrafya bu üçlüyü ilerletiyorum.
ilk tarihle matematikte başladım.
Hı hı.
Matematik böyle 4-5 kaynaktan da ilerlemedim. Hızlı ilerleyeyim diyerekten iki kaynakta beraber ilerlettim.
Hı. Hızlıca bir iki kaynak bitiriyor değerli dostlarım.
Hani beraber eş zamanlı bitiriyordum onları. O süreç zarfında zaten tarihle beraber koordine ettim o ikisini.
Hı hı.
Böyle artık havalar ısınmaya başlayınca Haziran ayında falan coğrafyayı devreye soktum.
Hı hı.
Coğrafyaya çalışmam 1,5 ay falan sürmedi.
Kısa bir şekilde, hızlı bir şekilde bitirmişsin.
40 video falan vardı zaten.
Hı hı.
35 video muydu neydi? Yani ben ne zamandı ya? En son vatandaşlığa çalıştım. Çünkü vatandaşlık şey olabiliyor. Konular değişebiliyor falan.
Hı hı.
Hani ben arkadaşlara da vatandaşlığı en sona bırakmalarını tavsiye ederim. Çünkü Türk...
Ben de araya gireyim, lafını balla kestim.
Hı hı.
Cumhurbaşkanımızın bir anayasa değişikliği söz konusu var.
Evet, ihtimali var.
Mecliste tartışılıyor. Bence vatandaşlık için başlamak da acele etmeyin diyorum.
Hı hı. Bence şimdi seçim süreci var. İster istemez hani belki bir değişiklikler falan olabilir.
Hı hı.
En sağlıklısı bence yine Haziran ayı falan.
Biraz daha beklemek.
Yetiştir de, yetişir de ya. Hani zaten vatandaş çok uzun süren bir şey değil. Bir ayda çok bir ayda çok kolay halledilir ya.
Çabuk bir şekilde bitiriliyor.
Şimdi
Değerli dostlarım, sizler için bir de kaynak önerisi alalım. Bu şifreler içinden bir de hangi kaynakları kullandın? Bu Çorum'daki eski ev sahibi sana hangi yadigarları bıraktı? Bizlere güzel bir tavsiye ver şöyle Süleyman.
Çorum'daki hayırsever güzel kitaplar bırakmıştı ama hatırlamıyorum yayıncılıklarını. Ben kendi şimdi matematikten ihtiyacı ben beğenmiştim.
Hı hı. Hı hı.
Tavsiye edeceğim kitaplardan da şu an bir de çok yayıncılık çıktı ya.
Evet.
Gerçekten çok yayıncılık çıktı. Şimdi benim hocam diyeceğim ama ALES'e çalışırken de ALES'ten matematik videosu dinledim. Aradan 2-3 yıl geçtiği için.
Hı hı.
ALES'e çalışırken ki anlatılan konularla sınavdaki de biraz farklı geldi.
Benim hocamın test kitabını çözdüm ama biraz farklı geldi.
Hı hı.
Hani benim hocamdan dinledim ama anlatışını da beğendim.
Hı hı.
Kimden dinlemiştim ya? ALES kim anlatıyordu?
Orada bir hoca vardı. Ben de şu an ismini anımsayamadım.
İlyas Güneş değildi.
Bu arada ALES'te Süleyman 50 matematikten
48 netim var.
48 neti var değerli dostlarım. Gerçekten tam bir matematik canavarı.
Ona da 3 hafta hazırlandım biliyor musun?
Kısa bir süre hazırlandığından bahsetmiştik ve aramızda konuşuyorduk.
3 hafta. Beraber hatta Hatay'dan döndüğümüzde demiştim ya ben bir sonraki görevlendirmeye gelemem.
Görevlendirme.
ALES'e çalışacağım falan demiştim.
ALES'e çalışıyor ve 48 matematik yapıyor, 90 alıyor.
Evet.
Şimdi radarında YÖKDİL var Süleyman'ın.
YÖKDİL'e başlayacağım da.
ÖSYM kaçsın diyorum ben Süleyman'dan.
Ya YÖKDİL de bambaşka İngilizce. Ben size dua edeyim. Siz de bana dua edin.
Süleyman artık akademik bir yazar, ressam olarak ve akademik kadroda yarın bir gün görürüz diye ben tahmin ediyorum.
<laughs> Ya aslında bir nevi 30'lu yaşlarıma yatırım yapmaya hazırlanıyor gibi bir durumum var.
Hı hı.
Hani daha mesleğe gireli 3 yıl oldu. Hani ister istemez alışıyorsun falan. Hani şimdi hemen birden başlayayım. Hani sıkıldım aman hani başka bir kuruma geçeyim derdinde değilim sadece. Hani 112 hani geleceğim için yatırım yapıyorum aslında 30'dan sonra.
Geleceğin için yatırım yapıyorsun. Çok güzel bir şey.
Çünkü hani meslekteki birçok kişi görüyoruz 30 bandını aşmış.
Hı hı.
Hani ister istemez onları o şekilde görünce yorgun bitkin diyorsun 30 yaşlarıma yatırım yapayım. Bir de hani boş durmayı da sevmiyorum. O yüzden
Çok iyi gerçekten. Süleyman'ın anlattıklarını ben şöyle bir genel olarak toparlayayım.
hı hı,
Süleyman taktik ve programlı bir şekilde ilerliyordum diyor. Bazı günlerde aralarda serseri mayın gibi takıldıklarım oluyordu diyor.
evet.
Kaynak olarak kendisine yine sorumuzu yönelteceğiz. Benim hocamı aldık.
Evet.
Şöyle bir iki isim daha duyabilir miyiz?
Benim hocam aldım. Diğer kaynaklardan ben deneme çok aldım aslında. Yargının denemelerini beğenmiştim.
Hı hı. Yargı deneme.
Evet. Benim hocamın denemelerini çok beğenmiştim. Bak benim hocamın denemeleri gayet iyiydi.
Hı hı.
Hani Türkçesini full bitirmiştim.
Hı hı.
Matematiğini de hani birkaç tane kaldı ama çoğunu bitirmiştim. Yargının denemesini almıştım. Pegem'in alınabilir. Zaten Pegem, Yargı hemen biraz benzerler.
Peki. Hemen hemen hep aynı kaynakları duyuyoruz değerli dostlarım.
Evet.
Özellikle.
Aslında birçok kaynakta soru çözmekten ziyade şimdi hep birbirleriyle aynı sorular da var ister istemez.
Evet.
Ama ben şey yapıyordum mesela. Mesela çözdüğüm bir soru var.
Şimdi çalışıyorsun, konuların hepsini aklına, zihnine yerleştiriyorsun ama bazen bir soru bankasını açıyorsun. Ben böyle bir şey dinlemedim.
Bu soru nereden geldi? <laughs>
Ben böyle bir şey duymadım. Hani 108 videonun hiçbir yerinde yoktu bu diyorsun. Onun için de yine o benim haritalı haritalı demişim.
Hmm.
Takvimli defterimin bu başlamadan önceki zaman aralığına not alıyordum mesela. Bir soru var mesela. O soruyu bilmiyorum. O sorunun hani ana maddesini işte şu şu icat etmiştir gibi veya şu şu şeyi bu padişahın döneminde olmuştur diye not alıyordum.
Hı hı. Deftere not alıyorsun. Hı hı.
Onlara göz gezdiriyordum.
Çok güzel.
Ayrıca bir ayrı bir Instagram hesabı açmıştım. Sadece böyle KPSS sorularının böyle bilgilerinin kısa not paylaşıldığı.
Hı hı.
Orada şey yapıyordum işte sürekli karşıma Instagram'a falan girdiğimde bile onlar çıkıyordu.
Hı hı.
Oradan tekrar yapıyordum. Yıldızlı Sorular diye tarihte bir soru vardı ya Hamza Hoca'nın. Ama tam şeyini bilmiyorum. Onun sayfasını da etiketleyelim olmadı. Gerçekten böyle kısa kısa notlar oluyordu mesela.
Hı hı.
Mesela kardeşime diyordum ki bana bunlardan sor. Onları konu konu ilerledikçe mesela.
Sürece bir keyif katmışsınız.
Evet hani kardeşime söylüyordum bana sor. Tabii o zaman git ablam sorsun. Yok kardeşim sorsun. Yok kuzenim falan fistan.
<laughs>
Ondan ona geziyordun ama
Bayağı keyifli bir süreç olmuş senin için Suleyman.
<laughs> KPSS çalışmaktan ziyade aile ve akraba sürecinin zaten insanları yorduğunu düşünüyorum.
Yıpratıyor.
Gerçekten. Yoksa KPSS hani bir de şöyle düşünüyorsun. 12 yıl zaten ders çalışıyorsun sen.
Hı hı.
Gerçekten 12 yıl lise ders çalışıyorsun, üniversitede ders çalışıyorsun.
Hı hı.
Hani ne kadar yorabilir ki KPSS diye devreye girdiğinde orada bir aile ve bir akraba ben de buradayım diye böyle bir çiçek açıyor.
Evet. Selamun aleyküm.
Ben geldim diye. İşte asıl zorlayan o biliyor musun?
Tam burada tam burada aslında Süleyman yine araya girerek lafını balla kesiyorum.
Hı hı.
Motivasyon anlamında sen motivasyonunu nasıl sağladın? Öğrencilerimize motivasyon için neler söyleyebilirsin?
Kendim hani bir söz vermiştim bir gün çalışırken. Hani hiç kimsenin pay talep edemeyeceği bir başarıya sahip olacağım demiştim.
Çok güzel bir söz.
Evet ama hala aslında o başarıya sahip olduğumu da düşünmüyorum.
Hı hı.
Çünkü sürekli hani üretmeyi ve vaktimi boşa geçirmeyi sevmeyen bir insan olduğum için bu süreç galiba daha gittikçe üstüne koya işte bu kitaptır, çizimdir falan derken hani kendi içimde böyle bir kendimle tatlı bir mücadelem var.
Gittikçe üstüne koyuyor.
Hani bir şeyler başarmak, hani bir şeyleri üretmek, bir şeylerle uğraşmak insana iyi geliyor. Hani atandım, wow, her şey yolunda mesela.
Olmuyor.
Olmuyor mesela. Her şey yolunda olmuş olsa mesela sen insanlara mesela bu desteği vermezsin. Sadece kendinle alakadar olurdun.
Kesinlikle.
Hani bu domino taşı gibi birbirini süregelen böyle bir devam ettiren bir süreç.
Sürükleyen bir süreç.
O yüzden
Herkese başarılar.
evet, herkese başarılar. Bir de en büyük tavsiyem şudur ki kendinize değer verin. Kendinizi sevin. Bu her zaman böyle oluyor.
Birinci öncelik kendisi olması lazım insanın.
Ya tabii ki de kişi kendine değer vermedikten, kendini sevmedikten sonra kimseden bir değer, bir sevgi beklememeli.
Çok doğru.
Yani bu konuda herkes öncelikle sandalyenin gıcırması, gıcırtı sesi.
Gerçekten Süleyman çok değerli şeyler anlattı. Geldiği için ben çok teşekkür ediyorum değerli dostlarım. Sizler de yorumlarda belirtin.
Evet.
Videoya eklemek istedikleriniz varsa aklınızdakileri Süleyman'a yorumlarda sorun. Sizler için yorumlara gelip cevaplayacak. Kendisine çok teşekkür ediyoruz geldiği için.
Ben de çok teşekkür ederim. Buradan birkaç kişiye selam gönderebilir miyim?
Tabii ki hocam.
Erdi. Çok fenasın. Bunu demek istemiştim.
Bir selam da gönderelim ben diye.
Evet. Buradan çalıştığım ekip arkadaşlarıma çok selam gönderiyorum. 67-85 ailesi. Çok değerli insanlar. Gerçekten.
Tüm izleyenlerimize bir selam gönderelim.
Evet. Tüm izleyicilerimize buradan selamlar. Bol başarılar hayatlarında. Hani bir yerde başarmak aslında sadece bu sınavı kazanmak değil. Bence asıl önemli olan bu yolculuk. Çünkü hiçbir zaman gelmeyecek. Mesela o zor bir süreç ama ben o yolculuğu özlüyorum. Çünkü gerçekten bir amaç uğruna bir mücadele veriyorsun.
Kesinlikle.
Çok kıymetli. Hani varacağın nokta mıdır? Yoksa o süreçteki yolculuk mudur derler ya. Evet, vardığımız nokta çok güzel. Atandık.
Çok şükür.
Tabii ki de çok şükür. Ama o yol, o mücadele ayrı bir keyifli. Hani o süreçte bunun belki kıymetini anlamıyorsun ama sonrasında şimdi geriye dönüp baktığında hani gerçekten çok kıymetli bir süreç.
Kesinlikle. Süleyman'ın ağzına sağlık. Çok güzel şeyler anlattı bizlere değerli dostlarım. Sizler de aklınızdakileri yorumlarda bizlerle paylaşın. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.